Merhabalar arkadaşlar. Karekök Yayınları'nın Konu Anlatımı ve Soru Bankası kitabından doğal sayılar ve tam sayılar konumuzun uygulama testinden 5 soru çözeceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet, ilk sorumuz aşağıda bir çarpım tablosu gösterilmektedir. Satır ve sütun başlarında bulunan sayıların çarpımlarından bazıları tabloda kesiştikleri bölgelere yazılıyor. Çarpımın sonucu pozitifse bölme pembe, negatif ise yeşile boyanıyor. Buna göre hangileri sıfıra eşit olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi sıfıra eşit olması için zıt işaretli ve aynı değerde olması gerekiyor. Ne demek istiyoruz? Artı 2, eksi 2 gibi ne olacak? Birbirlerini götürecekler ve sıfıra eşit olacaklar. Aynı değerde zıt işaretli iki sayımız olacak. Evet, yazalım şimdi. X çarpı Z yeşil olduğu için negatif olacak. Y çarpı X pembe pozitif olacak. Z çarpı Y ise yeşil negatif olacak. Şimdi bakalım neler olabilir? İki tam sayının çarpımı negatifse arkadaşlar ne olacak? Biri pozitif, biri negatif olabilir. Öncelikle şöyle bir yazalım. Bir de yer değiştirerek yazacağız arkadaşlar. Evet, y çarpı x pozitifmiş. Pozitif olması için x'e pozitif demiştik. Buradan yine pozitif olarak devam edeceğiz. Y bu durumda ne olacak? Pozitif olması için çarpımlarının pozitif olması gerekir. Şimdi geldik. Burada yine y'miz pozitif. Negatif elde etmemiz için z ne olacak? Negatif olacak. Bakın burada da sağladı. Şimdi bir de x çarpı z negatifse biri pozitif biri negatif olmalı dedik. Bu kez de z'ye pozitif, x'e negatif diyelim. X negatif iken y ne olacak çarpımları pozitif olması için? Negatif olacak. Y negatifti. Çarpımları negatif olması için z ne olacak? Pozitif olacak. Buradan da sağladık. Şimdi gelelim sıfıra eşit olabilir demiş. X artı y. Öncelikle yeşil olarak yazdığımız olasılığımıza bakalım arkadaşlar. X'imize ne demiştik? Negatif demiştik. Artı Z'mize ne demiştik? Pozitif demiştik. Evet, şimdi buna şöyle bakalım arkadaşlar. X'imize eksi 2 diyelim. Y ise artı 2 olsun. Burada bakın topladığımda birbirini götürür ve sıfıra eşit olabilir değil mi? O halde 1'e 0 olabilir dedik. Gelelim y eksi x'imize. Y neydi arkadaşlar? Negatifti. Eksi x'imiz neydi? Negatifti. Şöyle bakalım. Eksi 2 eksi eksi 2. 2 eksi yan yana geldi arkadaşlar. Eksi 2 artı 2 oldu. Bu da yine neye eşit oldu? 0'a. O halde 2 de olabilir diyorum. Geldim. Y eksi z.
Y'miz negatif, eksi, Z'miz pozitif. Bakalım şimdi eksi 2 eksi artı 2. Şimdi burası artı burası eksi oldu ve eksi 4'e eşit olmuş oldu. Üçüncü öncülümüz ise sağlamadı. Şimdi bir de diğer olasılığımıza bakalım. Eşittir dedik. Turuncu olan olasılığımız x'imiz pozitif artı z'miz negatif. Şimdi buna da şurada bakalım arkadaşlar. Artı 2 artı eksi 2. Evet, sadeleştiler. 0'a eşit olabilir. Buna tik koyduk. Geldik ikinciye bakalım. Y pozitif eksi x de pozitif. Şimdi bakalım. Artı 2 eksi artı 2 dedik. Burası artı burası eksi oldu. Sadeleştiler. İkinci öncülümüz de yine olabilir dedik. 3'e bakalım arkadaşlar. Y pozitif, Z negatif. Bakalım hemen. Şuraya yazalım. Artı 2 eksi eksi 2. Burası ne oldu? Artı artı oldu arkadaşlar ve 4'e eşit olur. 3 yine ne yapmadı? Sağlamadı. O halde hangileri olabilir? 1 ve 2 olabilir dedik. 10 eş bölmeye ayrılmış 30 santimetrelik cetvel üzerinde A, B, C ve D noktaları gösterilmektedir. Buna göre A, B, C ve D noktalarının belirttiği sayılar için işleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. 10 eş parçaya ayrılmış 0'dan 30'a kadar. O halde 30 bölü 10 dersem ne olacak? Üçerli olmuş olacak. Yerleştirelim. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30. Şimdi arkadaşlar bu işlemimizde yerlerine yerleştirelim. B9 eksi D 21 bölü A ise 3. Eksi dedim. C 18, D 21, B9, D 21. Bölü diyorum. B eksi C. B'miz 9, C'miz ise 18. Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. Şuraya yazalım. 9 eksi 21 eksi 12 bölü 3 eksi. Burası 39 çarpı arkadaşlar 30 bölü eksi 9 olacak. Şimdi sadeleştirelim ve düzenleyelim. Eksi 12 bölü 3'ten eksi 4 eksi. Buradan sadeleştirelim arkadaşlar. 3'e bölelim. 10, 3'e böldük 3. Burayı da 3 ile sadeleştirelim. 13. Çarptığımızda arkadaşlar eksi 130 olacak. Evet, buradan da artı artı diyecek olursak 126 olarak işlemimizin sonucuna ulaşmış olduk.
Bir kafede bazı fincanlar kırıldığından dolayı olması gereken fincan sayısı her hafta sabit tutulmaya çalışıyor ve her hafta 12 tane yeni fincan alınıyor. Bu kafede olması gereken her haftanın sonunda bu kafedeki toplam fincan sayısı olması gerekenden fazla ise kaç tane fazla olduğunu artı işaretiyle, az ise eksi işaretiyle gösterilmiştir. Bu kafede birinci haftanın başından 5. haftanın sonuna kadar kırılan fincan sayısına A, 3. haftada kırılan fincan sayısı B olduğuna göre bizden A eksi B istenmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kafede her hafta sonunda 12 tane fincan ekleniyor ve eşit sayıda fincan olması isteniyor kırılanlardan sonra. Evet, birinci hafta artı 2 demiş arkadaşlar. 12 tane fincan eklediğimde olması gerekenden 2 tane fazla olmuş. Demek ki kaç tane fincan kırılmış? 10 tane. 10 tane kırılmış ki 2 tane fazla olmuş 12 tane eklediğimde. O zaman birinci haftaya 10 fincan yazdım. Burada ise 12 fincan eklediğimde hala 5 tane fincan eksiğim var. O zaman kaç tane kırılmış? 12'den fazla kırılmış değil mi arkadaşlar? 17 tane fincan kırılmış ki ben 12 tane daha fincan eklediğimde 5 tane fincanım eksik. Üçüncü haftada yine eksi 3 olduğu için ne diyeceğiz arkadaşlar? 15 diyeceğiz. Dördüncü haftada bir tane artmış. O zaman 11 tane. Beşinci haftada ise eksi 4. O halde kaç fincan diyeceğiz? 16 tane fincan kırılmış diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi A neydi? Birinci haftanın başından 5. haftanın sonuna kadar kırılan fincan sayısıydı. A eşittir dedim. Toplayarak gidelim. 10, 17, 27, 42, 53 ve 69. A 69'muş. Şimdi gelelim B'ye. B ne diyor? 3. haftada kırılan fincan sayısıymış. 3. hafta kırılan fincan sayımız 15. Bizden istenen A eksi B'ydi. 69 eksi 15'ten 54 olarak işlemimizin sonucuna ulaşmış olduk. Sayı doğrusu üzerinde 8 eş dikdörtgen kenarları çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. O başlangıç noktası olup A eksi 20 ve B 28 noktaları veriliyor. Buna göre C ile D noktaları arasındaki tam sayıların sayısı kaçtır demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, burası başlangıç noktamız. 1, 2, 3, 4, 5 eş parçaya ayrılmış eksi 20'ye kadar.
Burası A noktamız arkadaşlar. O zaman kaçar kaçar ayrılacak? Eksi 4, eksi 8, eksi 12, eksi 16 ve eksi 20 değil mi? Şöyle görünür yazalım. Evet, bu şekilde düzenledik. Şimdi gelelim arkadaşlar 0'dan 28'e. Burayı biliyoruz. Aradaki fark ne olacak arkadaşlar? 4 olacak. Şimdi o halde şöyle yapalım. 0'dan 28'e 28 tane sayımız olacak. Burası 4 birim. Çıkaralım öncelikle. Ne oldu? 24. Şimdi bu uzunluklar eş olduğu için 24'ü 2'ye bölersek 12. O halde bu noktamız neymiş? 12. Burası da 4 birim olduğuna göre D ne olacak? 16 olacak. 16'dan 28'e yine 12 artıracak olursak 28 olacak arkadaşlar. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi bizden istenen C ve D noktaları arasındaki tam sayılar kaç tanedir? C'miz eksi 8, D'miz ise 16 arkadaşlar. Aradaki tam sayılar sorulduğu için ne yapacağız? 16 eksi eksi 8 diyorum arkadaşlar. Sondan baştakini çıkardık. Aradaki sayılar istendiği için eksi 1 diyeceğim. Buradan topladığımızda 24, bir de eksi 1'imiz var. 23 olarak bu aradaki tam sayı sayılarımızı bulmuş olduk kaç tane olduğunu. Aşağıda üzerinde tam sayıların yazılı olduğu 10 yeşil ve 10 turuncu kart gösterilmektedir. Hülya 2 yeşil, 3 turuncu kart seçiyor. Hülya kartların üzerinde yazılı sayıları topladığında sonuç en az kaç olabilir demiş. Sonucumun en az olması için arkadaşlar yeşilden de turuncudan da ne seçeceğim? En küçük sayıları seçeceğim arkadaşlar. Çok basit, hemen seçelim. Yeşilde en küçük sayılarım eksi 9 ve eksi 10, 2 tane seçecektim. Turuncuda ise 3 kart seçeceğim. Bunlardan da en küçüğünü seçeceğiz arkadaşlar. 1, 2 ve 3'tür değil mi? Şimdi bunların toplamını bulacağız arkadaşlar. Yapalım. Evet, eksi 9 artı eksi 10 artı 1 artı 2 artı 3. Toplayalım. Eksi 9 artı eksi 10, eksi 19, eksi 19 artı 1, eksi 18, eksi 18 artı 2, eksi 16, eksi 16 artı 3'ten eksi 13 olarak işlemimizin sonucuna ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yine kitabımızdan çözmemi istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.